on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Dur bir dakika. Hı.
Güzel bir şarkı yaparız. Ama sesin iyi değil reis yani.
Vallahi açık sözlülüğün için teşekkürler.
Çok açık sözlü oldu bu. Güzel ama yani. Açık sözlüğün iyi ama çok açık sözlü oldu.
Ya herkesin sesi iyi olmak zorunda değil zaten.
Ses çok mu?
Tabii.
Hala.
Çok açık ses.
Şu an iyi mi?
Bozuldum şu an.
<laughs> Ne dedim ama ben dedim bunu.
This guy is going to make his father's dream come true.
Mert Hakan gelme.
Since he can't afford to buy a Ferrari, he decided to build one with his own hands.
Penaltılara gider iniş. Gelme gelme. Ferrari alamamış ama kendi elleriyle Ferrari yapmışlar. Travma gerçekten. Gizem'e böyle B M W yapma işi. Oha, güzel yapıyorlar lan. Lan chat. Oha. Oha. Oğlum gidiyor.
Bundan sonra kim onlara selam verirse kilosu kadar mermi yer. Eee.
Oh yes.
Manyak.
Neden? Köpeğe vermek lazım. Atmak.
Kimin çekil attın? Oğlum manyak mısın?
Tamam bağırma hadi. Yusuf Bey sinirlenmeyin ne olur.
Lan oğlum.
Kadar da çok sevmiş seni Medine gül.
<laughs> Niye gülüyorlar lan? Aa! Koptular.
Pederin yiyor.
Bir baktım oradan Ümit Özdağ da geliyor. Ümit Özdağ ile göz göze geldik. Böyle herkes o anı bekliyordu. Bir alkış koptu İstiklal Caddesi'nde. Böyle bir yirmi yirmi beş kişi beni alkışladı. Ben böyle yapıyorum. Arkada da arabalar bekliyor. Arabalardan özür diliyorum. Orada beni alkışlıyorlar.
Taşın yakındalar. Evcil. Erken düşün taşın yakın.
Ya.
Taşın yakındalar. Evcil. Erken düşün taşın yakındalar.
Galiba yakın arkadaşlar.
Taşın yakındalar. Taşın yakındalar. Evcil kaplan.
Galiba yakın arkadaşlar.
Başlamadan önce Abdullah Hocam her zaman e, saha içinde de tarzınız
Özellikle maymun tişörtleri. Maymunlu L C Waikiki tişörtleri. İğrençti ya. Benim annem kardeşimi alıyordu. Hep dalga geçiyorduk ya. Maymun işte sen ha.
da çok fazla konuşulan isimlerden bir tanesisiniz. Yine çok şıksınız.
Anne anlamını bilmediğin şeyleri niye alıyorsun ya? Abo. Hii. Manyak lan bunlar. Hii. Oh.
Pas.
Benim güneşte renk değiştiren tişörtüm vardı.
Pas.
Benim hiç olmadı.
Pas. Pas.
Bunların, bu niye katılmış bunları bilmiyorsa mesela?
Pas.
Hepsine pas diyor. Al işte.
Beline kuvvet aslanım.
Motto motto.
Padişah hareme giriş yaptı.
Hoş geldin Kaan.
Only farms.
Abo.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bir dakika, Atakan o gerçekten o mu? Ay ne olmuş buna? Nereden çıktı bunun fotoğrafı? Çok Aa, çok garip lan. Şeye benzemiş mi? Salatalık reise.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Kaan'sa. Kaan'a benziyor. Bana, bana benzemiyor.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Iy. Yemek yiyen varsa Kaan'ın tostu. Ne, çamur döktü galiba. Toprak atıyor. Kireç atıyor. Tuğla atıyor.
<laughs> Tövbe tövbe. Ne bu? Şifa hazırlıyor hocam. Vitamini çamurunda. Gerçekten. Rodi kapıyı zorluyor. Rodi girmek istiyor. Harbi bit ya, midem bulandı.
Hepinizin bayramı kutlu olsun dokuz gün. O... Köprüler, otoyollar hep bedava. Erkeğin bayanıyım, biseksüelim.
<laughs> Oha. Oha oğlum, nasıl ya? Vücudu falan nasıl şey yapıyor ya? Umut hoş geldin, aleykümselam. Midem bulanıyor ya Allah'ım. Şimdi alacağım yoğurt gömeceğim vallahi. Aleykümselam Mete, hoş geldin. Aleykümselam Reyhan, hoş geldin. İyi seyirler. <laughs>
Bu portatif mangalımız özellikle piknik severler için arabalarında, normal mangallarda çok aşırı yer kaplıyor.
Ne rahatlığı. Galatasaray gol yediğinde beni zorbalayacaklar. Bu ne oğlum?
Hoş geldiniz nedir ya? Hani hoş geldiniz dersin ya. Ya hoş, hoş geldiniz. Ya hoş gelmedim lan. Bir dakika yani, anladın mı? Lan dur bir yeni geldim bana bir, bir bekle beni, anladın
<laughs> Hoş gelmedim lan. Bir dakika yani.
Oh, wait, I have eleven stars. How?
Yes! Yellow! Yellow! Blue! It's blue! Blue Doppler! Sapphire! Citron!
What? Fucking skeleton.
Ne demiş?
Hocam Galatasaray Antalya maçı ne olur?
He?
Galatasaray kazanır.
üç bin dolar mı?
Ne maçı?
Antalya.
Kazanır tabii canım.
Hı.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim.
Bir daha koymuş. Madara olduk. O kadar etkilenmiş ki bir daha koymuş videoyu. İki kere koymuş.
Ve bitti! Ve bitti! Trabzonspor yarı finalde bir tarih yazıldı
Dalga geçmem canım, ben objektif izleyeceğim. Ben Fenerli izleyicilerimi de sevdiğim için. <laughs> Harbi ya.
<laughs> Tövbe yarabbim. Ha Allah'ım. Benden geliyor sandım. Eski abonelik sesi miydi bu? Ya bu ne?
Good morning, ladies.
Bu nasıl bir iş yeri?
Morning, boss. Hi, boss. Did you get my email?
Mm-hmm.
Good morning, boss.
Tövbe, tövbe. Elhamdülillah. <laughs>
Memleket Adana. Be. Bütün başıma da.
Ya bana zaten dün yani var ya gerçekten bu bin Nisan Allah belasını bana şaka yapan yapana. Allah çarpsın kimseye yapmadım. Bana devamlı biri şaka yapıyor ya ben de hepsini yiyorum. Bir tane bir şaka yemedi, onu da artık yani illallah ettim. Ya bir Nisan bir Nisan. Buraz, Buran ben ağzına sıçıyordum bu arada. Gerilmesi gerekiyordu. Vallahi kimseye şey yaptım ben. Nerede yaptım? İnanmadınız hatta. Kanalda mı? Ha yok, Zep'in yayınında yaptım. <laughs> Zep'in yayınında yaptım. Ben bana dün yemin ederim o kadar çok şaka yapıldı ki. Yani sana var ya şöyle bir paragraf sövdüm Buğra. Senin ben... <laughs>
Jenna Ortega.
Bu şekerler iğrenç bu arada.
Patlar şişe şişe Bottega. Arabi haş haş koka.
İyi, portakallı istemem.
Hoka duman hoka.
Şeker
Ben gitti derken sabrettim ben. Tam onda
Sametçim, Özaş'cığım, dördüncü ayımız kutlu olsun. Nice güzel dört aylarımız olsun. Canımsın, ciğerimsin.
ummadığında ne güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü.
Oy.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var.
Ne oluyor Lan.
Her şey bende var.
Hadi gözlemeyi bilmiyorum da yıkılayım.
Gözlemeyi biliyorum. Yapayım da yiyin.
<laughs>
Acılı.
Bilmiyorum diyorsun.
Niye bilmiyorum diyorum.
Oğlum niye böyle böyle geliyorsun?
Hayır şef ya, ben de gerildim sen öyle bakınca ondan öyle.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Türkiye'nin en kötü altı numarası. Türkiye'nin en kötü sekiz numarası.
Ahmet abi. Mehmet abi nasıl? Uğraşıyoruz.
Harbiden yani.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Ay alışveriş yapmadım bugün. Messi o.
Sen ismin ne lan?
Derbeder Berk.
Memnun oldum. Ben de meşhur orospu çocuğu.
Ben de memnun oldum abi.
Siyah gecenin koynundayım, yapayalnız uzaklarda.
Selamlar, hoş geldin.
Bir yerlerde güneşler doğuyor. Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız uzaklarda bir yerlerde.
Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Çatlamış dudağımdan ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda Bir yerlerde türküler
Helal olsun. Şey falan gelmedi değil mi? Post falan gelmedi.